3 ay süre içerisinde taş olan böbrek çalışma kapasitesi %27 iken %10'un altına inebilir mi diye bir soru sorulmuş. İnebilir veya inmeyebilir. Buna biz doktor olarak cevap vermemiz çok mümkün değil. Çünkü böbrek çalışma kapasitesi sadece mevcut taşlarıyla ilgili değil. O esnada böbreğe dokunan bir ilaç alımı olabilir, ağrı kesici olabilir, bu antibiyotik olabilir. Bu olayı hızlandırabilir veya geçirilen bir enfeksiyon olabilir. Bu böbrek yolları enfeksiyonu, yani idrar yolları enfeksiyonu olabilir, taştan kaynaklanan bir enfeksiyon olabilir veya genel bir enfeksiyon olabilir, üst solunum yolu enfeksiyonu da olabilir, zatürre de olabilir. Bütün bu olaylar yine böbrek yetmezliğinin gelişimi çok hızlı bir şekilde hızlandırabilir. Çok iyi bakılan bir böbrek, enfeksiyon geçirmeyen, tansiyonları normal olan, yeterli sıvı alan ve böbreğe dokunan ilaç kullanılmayan bir hastada bu çalışma kapasitesi aynı şekilde devam edebilir.